Asgari ücret artışı çözüm olur mu? Bu topa girmek oldukça riskli, zira şu arkadaşla karıştırılma tehlikesi beni geriyor. Ancak asgari ücretin normalin çok üzerine çıktığını görmemiz gerekiyor. Bu paramızın pul ile rekabet edecek seviyede olduğunu kanıtlar. Uzak bir geçmişe değil, oldukça yakına bakalım. 2020'de asgari ücret 2324 lira, bir sonraki yıl 2825 lira ve Ocak 2022'de 4253 lira. Haziran ayında ise 5500 lira oldu.
Peki, 2 yıl içinde iki kat artış o zaman yeterli oldu mu? Hayır. Yine zam yapıldı. Haziran 2023 8506 lira ve Aralık 11.402 lira oldu. Yine bakalım, 2020 ile 2023 sonu arasında 4 yıl var ve artış neredeyse 5 kat. Ki yeterli oldu mu? Hayır. Çünkü enflasyon da artmaya devam ediyordu. 2024 yılında asgari ücret 17.000 Türk lirası olarak belirlendi. 2020 ile, yani yaklaşık 4,5 yıl öncesiyle mukayese edersek artışın yaklaşık 8 kat olduğunu görüyoruz. Yeterli oldu mu? Yine ve kesinlikle hayır.
2025 için asgari ücret 22.104 lira olarak belirlendi. 2020'den bu tarafa yaklaşık 10 kat artış var. Yeter mi? Yetmez. Neden? Çünkü hala enflasyon yüksek, hala hayat pahalı. Sadece bir kalem iki kalem değil, elimize attığımız hemen her şey çok ama çok pahalı. O arkadaş az yesinler, kuru fasulye ile idare etsinler diyor. Ancak hem kuru fasulye de o kadar ucuz değil, hem de mesele etten tasarruf etmekle bitmiyor. Ev kiraları konusunda dar gelirliği koruyan bir kanun var mı? Temel ihtiyaçlar konusunda dar gelirliğe destek var mı? Yok. Asgari ücret artışı çözüm olmaz derken, üretim aynı seviyede kaldığı sürece çözüm olmaz. Üretim yeterli seviyeye gelirse de zaten asgari ücret artış talebi şimdiki kadar gündemde olmaz. Kısaca asgari ücret 5 yılda 10 kat arttı ve hiçbir şeye yetmiyor. Artış çözüm olmaz. Çözümü ben biliyordum. Herkes de biliyordum. Ama siyasal İslamcıları pek seven Bay Kemal her şeyi mahvetti.